Hepinize merhaba arkadaşlar. Kriptonomi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda nasıl popüler olmaya başlayacak coinleri, tokenları nasıl keşfedebiliriz? Bunu gösteriyor olacağız. Web sitemizin ismi Lunar Crush arkadaşlar. Zaten açıklama kısmında ben sizlere bahsediyor olacağım. Bu web sitesi sayesinde piyasaya yeni çıkmış olan veya yavaştan popülerlik kazanmaya başlayacak olan coinleri ve tokenları bu şekilde inceleyip daha sonrasında analizini yapıp göz atıp projesini inceleyip satın alıp almamaya karar verebiliyoruz. Siteye girdikten sonra arkadaşlar burada hemen karşımıza buradan All Categories kısmını seçiyoruz veya DeFi projesi, Stablecoin, E R C yirmi ağında N F T e, projesi şeklinde istediğiniz projeyi de seçebilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar burada Galaxy Score var. Yani sıfırdan yüze kadar bir puanlama sistemi. Buradan en yüksek olan birkaç projeyi biz kontrol ediyor olacağız. Örneğin en, e, en fazla Galaxy Score puanı olan Kamis, yani CumRocket adında bir proje varmış. Hemen üzerine tıklıyoruz ve detaylara bakıyoruz arkadaşlar. Örneğin burada HODL sayısı burada yazmıyormuş. Ee, belki web sitesine girdiğimizde yazar. yirmi dört saatlik hacmi bir nokta yirmi iki milyon dolarmış. Alt rankı buradan sosyal, e, hacmi, Reddit hacmi, Twitter hacmi gibi birçok şeyi buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Market hacmi gibi. Aynı zamanda burada ufak bir e, grafiğimiz de var. Galaxy Score'una tekrar buradan göz atabiliyoruz. seksen iki seviyelerinde. Fiyat skoru beş üzerinden beş, sosyal skoru üç, e, beş üzerinden beş gibi gibi buradan diğer bilgilerine de bakabiliyoruz. Daha sonrasında hemen gelip CoinMarketCap web sitesine projenin ismini yazıyoruz ve incelemeye başlıyoruz arkadaşlar. Buradan örneğin web sitesine erişebiliriz. Buradan topluluk yani sosyal medya ağlarına erişebiliriz. Twitter gibi, Telegram gibi. Biz web sitesini açtık. Biraz sonra göz atıyor olacağız ve gelip buradan hangi borsalarda var diye bir göz atalım. Örneğin PancakeSwap'tan alınabiliyormuş. PancakeSwap bir D E X borsası bildiğiniz gibi. Burada da yirmi dört saatlik hacmi, önce bunu bir İngilizce yapalım isterseniz. Burada da yirmi dört saatlik hacminin sekiz yüz seksen iki bin dolar olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda buradan toplam arzını da görebiliyoruz arkadaşlar. En yüksek fiyatına da bir bakalım. E T H seviyesine iki ay önce E T H'ini yapmış. Ee, bir ay önce E T H'ini yapmış. Şu anlık fiyatıyla kıyaslarsak yüzde yetmiş ikilik bir düşüş olmuş. Hemen projenin web sitesine bakalım ve aklımıza yatarsa alıp almayacağımıza karar veririz arkadaşlar. Örneğin bu proje bir artı on sekiz N F T, e, projesiymiş. Daha fazla alta inmeyelim. YouTube kanalımıza sıkıntı, e, yaratabilir bu tür projeler. Burada hodl yani elinde tutan kişi sayısı da yazıyormuş arkadaşlar. yüz otuz binin üstünde insan şu anda CumRocket tokenini elinde tutuyormuş. Yani buradaki Galaxy Score'u elinde tutan kişi sayısı, projenin yeni olup olmaması gibi şeyler fiyatını ileride etkileyecektir arkadaşlar. Şimdi örnek olarak, örnek olması için birkaç projeye daha e, hep beraber göz atalım. Örneğin Soul adında bir proje daha varmış. Galaxy Score'u yine yüksek. Hemen tıklıyoruz arkadaşlar. Burada da yine kaç kişinin tuttuğu yazmıyor. Market hacminin yirmi üç milyon dolar olduğunu, günlük hacminin ise doksan bin dolar olduğunu görüyoruz. Hiç fena değil. Şimdi daha sonrasında yine dediğimiz gibi hemen gelip projeyi bu şekilde kopyalayıp daha sonrasında CoinMarketCap'ten aratıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan web sitesine ulaşabiliriz. Buradan community kısmından Twitter adreslerine ulaşabiliriz. Günlük hacmine yine bakabiliriz. Arzına bakabiliriz. Buradan hangi borsalarda listelendiğine, örneğin KuCoin'de, Gate nokta i o'da listelenmekteymiş. Hatta Hotbit'te falan da varmış. Daha sonrasında web sitesine gelip bu şekilde arkadaşlar inceliyoruz. Bu da bir N F T projesiymiş. Oyun üzerine e, bir proje gibi gözüküyor. Oyun üzerine bir N F T projesi gibi gözüküyor ilk etapta. Bu şekilde detaylı e, incelemenin ardından ne yapıyoruz? Alıp almayacağımıza kendimiz karar veriyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde e, yeni olan coinleri, tokenları bulabiliriz. Ya da patlamasını düşündüğümüz coinleri, tokenları bu şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi önce Lunar Crush web sitesine gelip buradan Galaxy skorunu yüksek olan bir coin'i veya token'ı incelememiz altına alıyoruz. Daha sonrasından CoinMarketCap'ten gelip buraya ismini yazıp araştırmalarımıza koyuyoruz. Son olarak bir coin'e daha bakalım. Kafamıza yatan bir şey olursa belki ondan da detaylı bir şekilde videosunu çekiyor oluruz. Bakın örneğin e, bunun fiyatı biraz yüksekmiş. Ben bunu örneğin almazdım. iki dolar. Genelde ben bu tür projelerde bir dolar art, artın, e, altında projeler ararım arkadaşlar. Yani iki dolar üstünde zaten kendini bir şekilde kanıtlamıştır. Aslında bunların da arzı düşük olduğu için fiyatı bu seviyelerde oluyor olabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Örneğin bunun fiyatı düşükmüş. A M P token. Bunu gelip bu şekilde kopyalayıp hemen CoinMarketCap kısmına yazıyoruz. Acaba CoinMarketCap'te bu, e, yok mu diye bakıyorum şu anda. Sanırım bu CoinMarketCap'te yok. İşte bir Google'dan da aratalım bunu.
Örneğin arkadaşlar bu token kısaltılışıyla CoinMarketCap'te geçmekte. Yani CoinMarketCap'in arama kısmı yerine Google'a yazarsanız aradığınız token'ı bu şekilde hemen hızlıca bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yine dediğimiz gibi web sitesi ve topluluk kısmı, Twitter, Reddit, Medium nokta com gibi yerlerden de projenin takibini yapabiliyoruz. Buradan, e, hemen hangi marketlerde listelendiğine bakıyoruz. Gate nokta i o'da listelenmekte. Gate nokta i o'ya da üye olmak isterseniz açıklama kısmındaki indirim kuponumuzla birlikte üye olabilirsiniz. Bu tür projeleri biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Örneğin Gate nokta i o gibi borsalardan topluyoruz. Binance'da listeleme haberi geldikten sonra Binance'da listelendiği dakikalarda ya da listelendiği, listelendiği ilk gün biz bunları satıyoruz arkadaşlar. Yani ucuzdan alıp Binance'da listelendiğinde pahalıdan satarak kar elde etmeye çalışıyoruz. Aslında bu, e, çoğu zaman işe yarayan bir taktik, ancak projenin sağlam olup olmamasına göre Binance'da listelenip listelen-, listelenmeyeceği veya herhangi büyük bir borsada Coinbase'de olabilir, listelenip listelenmeyeceğini kendi kararımızı verip, e, ona göre planımızı yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında web sitesinden bu şekilde inceliyoruz arkadaşlar. E, paranızı yirmi bir yüz, yirmi birinci yüzyıla göre hani saklıyoruz, tutuyoruz şeklinde bir olayları varmış. Stake et, gönder, tekrar et şeklinde, e, bir kısaca olayları var diyebiliriz. Buradan listelendiği yerleri, e, yazmışlar. Coinbase olsun, CoinGecko, Chainlink, Moonswap gibi gibi yerlerde listelenmişler. Poloniex, Uniswap gibi yerlerde listelemelerini yapmışlar arkadaşlar. Bu şekilde gelip detaylı bir şekilde white paper'ına göz atıp, e, sıkça sorulan sorular kısmına, community kısmına, belgeler kısmına göz atıp projeyi inceleyebiliriz. Eğer İngilizceyi bilmeyen arkadaşlar için ise sağ tıklayıp böyle Türkçe'ye çevir diyerek çevirebiliyorlar arkadaşlar. Sayfayı Türkçe'ye bu şekilde, tabi bazı yerleri yanlış çeviriyor. Örneğin stake'i bahis diye, e, çevirmiş. Aslında tam kelime karşılığı şeklinde çevirmek bile aslında bazen çeviri hatası olabiliyor, ancak bunlar sıkıntı olmayacaktır. Buradan white paper'larında zaten detaylı bir şekilde, e, bahsetmişler proje hakkında. Son bir projeyi daha bakıp videoyu sonlandıralım isterseniz arkadaşlar. Aslında yani olayı bu işin buydu. Gelip Lunar, Lunar Crush'tan bu şekilde tek tek bakıp kafamıza yatan token'ı, coin'i araştırma altına alırız. Daha sonrasında web sitesini inceleriz ve ona göre yatırım yapıp yapmayacağımıza karar veririz. Örneğin bu şekilde CumRocket yani Cummies adındaki tokenlar artı on sekize hitap eden ben, e, N F T projesi içerisinde olduğu için ben örneğin Cummies, Cummies'e videodan sonra daha detaylı bir şekilde bakacağım. Hatta belki videosunu bile çekebilirim sizlerin de yararlanması için. Örneğin burada, e, K N C adında Kyber Network adında bir token'ımız varmış.
Buna yine gelip skoru yetmiş yedi, fena değil. Yani Galaxy skoru. Buna gelip yine bilgilerine bakıyoruz. Örneğin bir nokta dokuz dolarmış. yirmi dört saatlik hacmi bayağı fazla. Azımsanamayacak bir seviyede. Buraya gelip K N C'yi hemen CoinMarketCap'ten K N C diye aratıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Daha sonrasında yine web sitesine erişip buradan varsa toplu kısmına, hatta web sitesinde genelde, e, Telegram grupları olur. Bunlara da kesinlikle katılmanız iyi olur arkadaşlar. Oradan bazen istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hatta proje hakkında çok çok daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Bu şekilde inceleyip daha sonrasında yatırımımızı yapıp yapmayacağımıza karar veriyoruz. Dediğimiz gibi Galaxy Score kısmının yüksek olması bizim için daha iyi. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadardı. Bu, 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 bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.